Aa, ne oluyor ya? Ebrar hadi şimdi yastık savaşı. Hadi yastıklara koşalım. Evet, şimdi yastık savaşı başlıyor. Aa, ne oluyor ya? Az önce elimizdeki büyük yastıklar nereye gitti? Arkadaşlar bakın, büyük yastıklar gitti. Nasıl bir elimize küçük bir yastık geldi. Ebrar bu yastıklarla yastık savaşına devam edecek.
O zaman ilk ben vuruyorum sana.
Ya böyle yastık savaşı mı olur? Ne, bu yastıkta ses mi geliyor?
Evet, ben yastık. Benimle bir daha birbirinize vurmayın çünkü benim uykum geliyor. Ben uyumak istiyorum. Ben sadece bir yastığım.
Ne, bu nasıl konuşabiliyor?
Acaba benim yastığım da mı konuşuyor?
Evet, ben de konuşuyorum ama benimle birbirinize vurmayın. Çünkü benim uykum geliyor.
Yastık konuşup olamaz. Hiç de kusura bakma, yastık savaşına e, devam ediyoruz.
Şimdi yastıkları bir yere bırakıp Ebrar'ı gıdıklama zamanı. <laughs> Tekrar yastıklarımı alıp Ebrar'ı yastıkla dövme zamanım geldi.
Ne bu da ne?
Yastıklara ne oldu? Yastıklar nerede Ebrar, gördün mü sen?
Yo, görmedim.
Aa, yastık yine gelmiş. Ne oluyor bu evde? Ama Ebrar benden kurtulamazsın. Ya ne oldu yine, yastık nereye gitti? Bence Ebrar küçük olduğu için yastık da küçük oldu. Ama Ebrar benden kurtulamaz. Yastık savaşına devam ediyorum.